Herkese merhabalar, ben Bartuğ. Bugün Contagion bölüm 2 ile karşınızdayım. Evet, en son Escape map'inde oynamıştık. Şimdi Hunt map'inde oynayacağız. Evet. İlk bölümde hatırlarsanız Contagion'ı tanıtmıştım, tanıtabildiğim kadar. Ben de o zaman ilk defa oynamıştım bu oyunu. Şimdi ikinci bölümle karşınızdayım. Bakalım neler olacak bu bölümde. Gerçekten güzel bir oyun. Benim böyle sevdiğim tarzda bir oyun bu Contagion. Güzel yani. Evet, bakalım. Bir de oyun başlayınca sesleri kontrol edeceğim. Bana çok ses geliyor. Oo, sevdim. Sesleri bakalım hemen. Oo. Sesler bayağı açık. Evet. Tamam, iyi şimdi. Ateş ettik bu arada. Salak gibi bütün zombileri toplayacağız. Önce bir evleri kontrol edelim. Bir şey var mı, yok mu? Arabayı kullanamıyoruz sanırsam. Evet. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ne lan? Bakalım ne diyormuş. Tamam, heal aletiymiş. Ben bunu şey zannettim lan böyle. Tornavida atıcı filan, garip bir alet. Heal yani can basıyor size ve takım arkadaşlarınıza. Online olmadığı için şu an, yani online oynamadığım için kendime basabilirim sadece. Evet, zombi yok bu arada. Çok şaşırtıcı. Normalde buralar kaynar. Ama yok bu sefer. İlginç. Lan! Evet, silah bulduk. SMG galiba. Çok silahlarla aram yok, o yüzden bilmiyorum.
Ne oluyor lan burada? Aha orada gördüm. Böyle. Görmesinler bizi köpekler. What the fuck is this? Bekle canım, bekle. Holy shit dude. Hell yeah. İşte bu benim bebeğim. Oo, dürbün de bayağı değişik. Bakayım. Bak bir tane köpek var orada. Gördünüz mü şu? Kafasına sıkmak istiyorum ama sıkamıyorum. Yemiyor. Çünkü biliyorum sıkarsa ne olacak? Ne olacak? Tecavüz olacak. Başka hiçbir şey değil. Burada atlamıyor mu lan bu? Heh, atlıyor. Oh. Şu an büyük büyükten kurtuldum. Aşağı kadar inmeden kurtuldum. <clears throat> Evet. Bir tane kahpe var. Yani senin Allah belanı versin. Can bırakmadı. Ya ben o heal aletini... Ama gerçi o bir kullanımlık ya. Çok aşırı lazım olsa alırım. Bana mı geliyorsun lan? Yok tamam gelme. Sen gelme. Ananı... Uf korktum lan. Vallahi korktum ya. Ay. Oh. Bir anda çıktı köpek. Gelin bakalım cenaze namazına. What the fuck man? What the fuck dude? Pardon arkadaşlar. Ne lan o? Tipini sıçtı. Var mı lan başka gelecek? <laughs> Oh man. 'Cause I'm a nigga bitch. I can kill you man. 'Cause I'm a nigga bitch. Evet. Polis arabası var. Biniliyor mu lan buna? O ne lan öyle? Sıfatını sikti. Oho! Oho! Ödümü aldın köpek. Oo. Evet bitch. Ah, seni de öldürelim. Ananı satayım. Ya Zencük. Ne yapıyorsun? Ay Zencük aklımı aldı. Bir kişi için kullanmayacağım. Canın cehenneme. Al bunu.
Lan. Ölmedim mi yoksa diyecektim. Diyemedim ya la. Boom. Headshot. That was your warning shot. Bu nasıl bir şehir? Anasını satayım böyle şehrin. Var mı zombi? Kill all son of a bitch. Kill all son of a bitch. Evet, bu evin kapısı da açık. Bismillah. NYPD, drop your fucking weapon. Get down, get down. Freeze. Evet. Bu ne yapıyor, ölmüş. Freeze. Oğlum bu evde ne olmuş lan? Harbi lan, ne oldu bu evde? Lan tırsıyorum ya. Vallahi tırsıyorum. O ne lan? Silah. At bunu, bunu al. Ne fark etti? Hiçbir şey. Belanı versin ya. Evet bebeğim. <clears throat> Bir dakika. Ah, yok, ben bunu sevmiyorum. Bu gay. Çok gay. Golf sopası daha iyi. Pardon, beyzbol. Oo, golf dedim ya. Oo, kendimden utandım ya. Kim var lan burada? Abi zombi yok herhalde ya. Hepsini öldürdük. Aa, bir dakika. Oo, unuttuk biz bu telefonu ya. Neyse, iyi oldu. Önce zombileri temizledim. Sırayla gitmiş olduk. Evet, burada bir mermi daha buldum. Tamam. Şimdi gidiyorum artık lanet olası yerden. NYPD, drop your weapon. Freeze. Pardon arkadaşlar, biraz rahatsızım. Boğazım paso, öksürüyorum sürekli. Aha, köpekler var. Hadi oğlum be. Hala mı bulamadı device? Çalış lan, çalış. İyi, açık değil. Oğlum çeken yer yok mu lan? Hangi hat bu? Avea mı? Turkcell mi ne bu? Bakayım, yok. Vodafone, ne bileyim ne lan bu? Aha, açılmadı.
Lan! Açın lan kapıyı. Ben o zaman geldiğim yere döneyim. Olmadı evin arkalarını dolaşırım. Şu köpeğe hala bakayım. Belki bir şey bulurum. Sanmıyorum ama. O nasıl parmak lan öyle? Çat çat. Şimdi. Please. Police line do not cross. İyi o zaman. Şu evin arkalarına bakacağız. Burada gidiş yeri yok. What the f... Ne oluyor lan burada? Ha, barbekü. Alın lan. Zombi barbeküsü yapacağım. Bu ne? What the fuck is this? O ne lan? Çim biçme araba mısın? Ne o? Evet, çim biçme arabası. Gidelim. Allah Allah, çok ilginç ya. Zombi olmayınca güzel olmuyor ya. Onlar da böyle koşturtmak peşimden güzel oluyor. What the fuck? Evet. NYPD, down to your knees. Freeze! Stay, bitch! Fuck you. Drop your weapon. I don't have a weapon. Shut the fuck up. Aha. Oo, bir kapı gördüm. Oh, huzurun kapısı. Oh, mother. Drop your weapon, bitch. I don't have a weapon. Shut the fuck up. Idiot. Buyurun cenaze namazı part 1. Herkes geliyor şimdi. Hah. Aa, şarjör boşalttım ben. Holy smoke, holy smoke. What the fuck? G E E E E. Bitch. Bitch. I don't have a... Evet gençler. Oyun gitti. Gidiyor. Evet. I follow you deep sea baby. Ne yapacağım ben? Sen nereden geldin? Yoktun demin.
Sen silah seslerini mi taklit ediyorsun köpek? Öldürürüm burada. Öldürürüm. Evet, şimdi o eve gidip o ilacı almak farz oldu. Şu köpekleri öldüreyim de alırım ya. Lan köpek öl. Ba ba ba. Spastik karı geliyor. Gel lan buraya. Lan! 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 Köpekler sizi. What? Idiot. Idiot. Darniye barraşa. Bitch. O öldü bu da. Bebeğim. Abi zencileri vurmak istemiyorum ama yani zorluyorsun. Köpek. Başka gelen var mı? Yok, tamam. Şu köpeği de öldüreyim de. Ya bu demin yoktu be. Nereden? Yerin dibinden mi çıktın? Anasını sattım. Ama bunların hiçbiri yok demin. E sol. E sol. E sol. E sol. <clears throat> E sol öl. Hey yavrum hey be. Tohumunuza para mı saydım ben? Hepinizi mi öldüreceğim? Anasını sattığımın. Birden geldiler ya. Birden. Birden çoğaldılar. Silah sesi. Abi onunu satayım. Bir daha orası öldü. Sen 1000 tane zombi öldür. Gel bunu öl. Yok canım. Yok canım. Yok canım. Ananı. Aa, öldüm ya la. Ah. Ana ne oluyor lan? Ananı satayım be. Neyse. Hiç sevmedim bu işi. Biraz oynayayım. İntikam almam lazım ya. Anasını satayım, buradan çıkış yok. Nerede olsun? Bakayım. Merdiven var. Merdiven varsa çıkış da vardır. Bir dakika. Ha, kapalıydı. Aa, nedense çok tanıdık geldi bana bu. Allah, komşu bahçeye atladık. Oğlum bir dakika, burası neresi? Where is this place? Aa, bir dakika. Oh. Lan burası neresi lan? Şimdi. My friend. What the fuck? Sen ne ara geldin buraya? Lan. Gelin lan, bütün sülaleni çağır lan. Bıktım artık lan sizden. Yıllardır Zombi bebesi. Kim var lan başka? Mermi bitiyor. Anasını satayım. Arkadaşlar şaka yaptım. Gelmeyin lütfen. Başımdan gidin. Bak bir köpek geliyor. Lan. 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 Evet öldü. O mermi. Ulan. SMG'nin mermisini bana verince ne olacak be? Burada ne var lan? Oğlum burada ne var? Hiçbir şey. Bu niye var o zaman? Allah Allah. Truck'ta ne var acaba? Benchmark Supplier. <clears throat> Allah Allah. NIPD. Where is damn zombies? <laughs> Oh man. İşte. Aa, bu ne? Ben düşürmedim bunu. Zombi var. Ah, zombi kokusu alıyorum. Harbiden alıyorum. Yok lan, gaz kaçırıyor aman adım hoca. O kokuyor. Ay siktir. Bu ne? İyi de şarjı yok ki bunun. Ha, search, stack, planks, pick them, press, hold, Jesus. High light red. Ha. Oo, tamam benim dediğim olay işte ya. Buraya çivi mivi koyuyor. Heal makinesi değil. Ama deminki heal makinesiydi ya. Bu ne? Oha. Kardeşim ses çıkarmayın. Sikeceğim ecdadınızı ama. Bu anasını plank falan nerede ki? Şöyle rastgele arasam bulur muyum acaba? Ha? Bulur muyum lan? Az burası benim base'im olabilir yani, evet. Telefon çekiyor mu? Hala çekmiyor. Turkcell olaydı çekerdi be vallahi. Şimdi gelin lan. Neredesiniz lan? Köpekler gelin. Şimdi canım yukarı çıkalım. Şöyle. Aa, burada tools'lar var ama bunlar yaramaz. Bu aa çekiçle mi vuruyor? Allah belanı kafaya bak. Neredesiniz lan? Where the fuck are you? Şimdi hepinizi sikeceğim. Abi bunlar sağır zombiler mi? <clears throat> Hayırlısı be bakalım. Sağır zombi bunlar ya. Harbi diyorum.
Allah Allah, tık yok. Ana zombi mi la o? Allah Allah. Sen? Ya öyle aklınızı alırım vallahi. Allah Allah, gerizekalı nooblar. Demin mermi olunca tabi. Biliyorum ben ya. <laughs> Mermi olunca aha Xbox 360 kolu mu lan o? Benziyor. Değil. Olabilir. Bura ne la? Aa, kapalı. Bak şimdi bak bak. Çok seviyorum ya. Tek atıyor. Ho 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 ho. Thank you very much. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Gelsin zombiler. Köpek herifler. Ne yazıyor? Yard sale. Oh. Ne oluyor lan? Belanı. Evet arkadaşlar, lanet olası Babylon 9 diye bir program var bende maalesef. CTRL'e iki kere bastığınız zaman program aktif oluyor, masa üstüne atıyor. Ve şu an kafayı yiyeceğim. O oldu. Ben şu an o kadar eşya topladım. Hepsi sizin yüzünüzden. Anasını satayım bebeleri. Neyse bir daha ölürsem bırakırım zaten. Bu oyun ciddi cinnet geçirdim herhalde. Lan bir tane vuramadım. Kim var lan başka? Bir de farklı yerlerde doğuyorsunuz hep. Aynı yerde doğsam çok güzel. Tabii canım, mermi az yani. Anasını satayım şimdi sürüsüne bereket zombi var burada. Bak. Aha, school bus. Kesin bunun içinden bir bok çıkar. Lan köpek. Ölmedin ha? Boom. Of lan, benim içim acıdı. Lan iş kadını. Lan. Tekliyorum lan bunları ben. Kapıyı aç la, okula geç kalacağız. Köpek. Aç lan. Kahpeler. Şimdi evet. Haha. Burayı hatırladınız mı? İlk yer. Evet. Ölünce değişiyor mu? Sen ne yapıyorsun lan orada? Aha, baga bak oyundaki. Köpek. İşlemiyor ki vurduğum. Atla la oradan yiyorsa. Bak bak bak. Bu siktir lan. İt oğlu it. Evet şimdi.
Lanet olası ışıklar. Ay bir dakika. Ben demin demek ki böyle gelsem zaten buraya çıkacakmışım. Allah Allah. Hiç kafa hiç aman bakmıyoruz ki öyle. Neyse. Nasıl kill sıfır lan? Herhalde o insan kill ya. Allah'ım bunu nasıl mis geçtim ben. Nasıl ettiler. Boku yedik şimdi yine. Kes lan seni. Bak öldün sen. Allah Allah, bu değil mi? Öküz zombi ölmüyor. Açın lan kapıyı. Kapat. Anam geliyor. Vallahi geliyor. Lan silah vardı demin. Lan suikast. Oo. Ne oldu lan böyle? Ah neyse arkadaşlar. Sigarım böyle oyunu. Bölüm burada bitiriyorum. Lanet olsun böyle oyuna. Dediğim gibi daha önce bu adam oyun cinnet geçirtir insana. Başım ağrıdı oyun oynarken ya. Böyle oyun olamaz. Ciddi ciddi. Kafayı yedirttim ha. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.